Alkışlar İskender Bey için. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun efendim. İskender Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim kırdık o uğursuzluk zincirini, merak etmeyin.
Evet.
Ne yazık ki önce Bayram Bey'in boynuna dolanmıştı. 9000 lira hesap ediyorduk. Daha mütevazısıyla idare ettik. Sonra Zelalciğimizin başına neler geldi değil mi? Çok güzel yarıştı ama yine de her iki yarışmacım da çok güzel yarıştı. Biraz üzgün oturuyor arka tarafta Ebru Hanım. Çünkü alışık olduğu 9000'den geride kaldı bu sefer.
Zordu ama onun soruları.
Zor değil mi?
Cidden zordu.
8900 puan artı 16 saniye. O zor sorulara rağmen çok güzel bir performans. Hadi bir 9000 yapalım. Hevesi kursağında kalsın.
Hadi bakalım. Umarım.
Gelsin ilk soru.
<laughs> İnşallah.
Yine böyle coğrafya bilginize sığınacağız.
Hı hı. Tamam.
Şöyle. İspanya'nın kuzeyi ve Fransa'nın güneybatısında yaşayan halk. Nokta noktalar. O halktan olan kimseyi soruyorum size. Dilleri malumdur. Nokta nokta dili.
Ben bir harf alayım.
Aldık. Nokta nokta bölgesi diyorlar hani.
Bask.
Bask. 300 puan değerinde. Geliyor yenisi. Tek kelimeden oluşuyor elbette efendim.
Tamam.
Şöyle sorulmuş. Yaklaşık 75 santim olarak kabul edilen uzunluk birimi neden kabul ediliyor böyle?
Oo.
Çünkü kişiden kişiye değişiyor.
Ayak. Adım.
Hangisi? Ben olsam ikisini de söylerim.
Ayak adım. Yani siz seçin.
Adım bizim işimizi görür.
<laughs>
75 santim ayak. Tövbe yarabbim.
75 santim ayak olmaz.
Gelsin yenisi bakalım. Ayakla kullanılan bir tür düzenek.
Pedal.
Nedir efendim?
Pedal.
İskender Bey güzel başlangıç. Çok güzel başlangıç. Burada da aynı ritmi sürdüreceğinize eminim. Çünkü çok zor bir soru değil. Laf kalabalığı yapılmış bir soru. Birçok farklı türü bulunan en basit haliyle 3 beyazın kavrulmasıyla hazırlanan bir tatlıdır helva.
Helva.
Size de 500 puan kazandırır.
Artı 200.
Şimdi bilgi sorusu gibi gözüküyor ama insan efendim hepsini birden sıralar, işin içerisinden sıyrılır. Öyle bir sorudur. Buyurun. Dört büyük melekten rızkları bölüştürmekle görevli olan.
Cebrail, Mikail,
Neydi?
Azrail, <laughs> Mikail.
Mikail 600 puan değerinde. 6 harflidir. Jaws'ı hepimiz izledik değil mi?
Evet.
Hepimiz izledik. Yeter. O filmi izlemiş olmak yeterli. En bilinen köpek balığı türlerinden biri.
Büyük beyaz benim en çok bildiğim. <laughs> Şey cam göz.
Cam göz! Büyük beyaz bizim buralarda yok galiba zaten değil mi?
Yok.
Aman olmasın. O Avustralya oralarda. Uçtu gitti. Yenisi geliyor. 7 harflidir. Tek kelimedir efendim. Mecazi anlamda bir şeyi oluşturan temel çatı.
Aa, temel çatı.
Asıl anlamı da bu. Asıl anlamı da bir şeyi oluşturan temel çatı ama o şeyi söyleyemem size.
Direkt sütun gibi bir şey mi? Değil.
Daha böyle kapsamlı olsun.
Aa,
Yani işin nokta noktası ortaya çıktı derler mesela.
İşin
Mecazi olduğunu unutmayalım yalnız.
püf noktası gibi bir şey var.
Hayır hayır hayır, tek kelime, tek kelime.
İşin tek kelime.
Onu ayakta tutan şey ortaya çıktı.
İşin dayanak mı?
Gelin bir harf alalım.
Bir harf durdurdun mu?
Durdu. Aldık ama aldık, harfimizi aldık. Harfimizi aldık. Ve de güzel yerden geldi efendim. Bakın sesli harfle başlıyor. Bu size... Heh.
İskelet.
İskelettir o. 600 puan değerindedir. Güzel, güzel. Şimdi 7 harfli cevapların ikincisi yine çok zorlamayacak bir soru. 4 işlem sorusu. Çıkarma işleminde kendisinden çıkarma yapılan sayıya.
Çıkartan.
Hayır.
Değil.
Çıkartma.
<laughs> İşte kendisinden çıkarma yapılan sayı.
Heh. Ah hocam tabii.
Yani büyük sayı.
Yok yok yok.
<laughs> Yani
Üzerinden zaman geçti de ilkokulda bunu bize öğrettiler.
çıkarma işleminde kendisinden çıkarma yapılan sayı.
Heh. Heh. Kendisinden çıkarma yapılan.
Çıkartan, çıkarılan gibi bir şey mi? Değil.
Kökü değiştireceksiniz.
Bir harf alayım.
Harf alalım, evet, en güzeli. Hadi baş tarafından. Of, çok kötü yerden ya.
Kesirli bir şey değil.
Hocam sesli harfle de başlayabilir. Öyle düşünün. Sesli harfle de başlayabilir. Bir tane daha mı?
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık.
Eksilen. Sağ olun.
Pratik zekanıza kurban. Vallahi öyle. Güzel atlattık.
Kaç soru kaldı Ali İhsan Bey?
Elimizde 6 tane soru kaldı. Süre gayet yeterli.
Ha, okey.
1 dakika 25 saniye. Hem yani düşünmenize de imkan verecek. Rahat rahat ilerleyeceksiniz. Şu anda da 9400 puana ulaşabilecek durumdayız.
Hı hı.
Bu da demektir ki 5 harf alınabilir.
5 harf, okey.
5'ini birden alırsanız unutmayın 16 saniye arttırmıştı.
Çok, 16 saniye mi?
Evet, 17 saniye arttırmak gerekecek.
Tamam. Tamam.
Ona da imkan sağlıyor süre. Sakince geçelim 8 harfli ilk cevaba. Kolay soru. İnsanları kalıtımsal, ortak fiziksel ve fizyolojik özelliklerine göre değerlendiren öğreti.
Etimoloji miydi? Değil, hayır o değil. Şey,
Kalıtımsal efendim özellik.
genetik değil.
Öğreti bu. İnsanları buna göre sınıflandırıyor. Pek hoş bir şey değil yani.
Irkçılık.
Nedir?
Irkçılık.
Irkçılıktır. Tamam. Tamam. 8 harfli cevapların ikincisi daha rahat edebileceğiniz bir soru. Buyurun. Yasal olmayan yollarla sağlanan maddi kazanca kara para denir.
Kara para.
Çok güzel. Aynı hızla efendim. Aynı hızla. Buyurun. Mastarla bitiyor, tek kelimeden oluşuyor. Diyor ki test tipi sınavlarda cevap anahtarının yanlış sırasındaki kutucuğu işaretlemek, kaydırmak.
Kaydırmak.
Şimdi belki bir nefes alırız.
Tamam.
Tamam mı?
Hani ben <laughs> aldık verdik.
Aldım ben nefesi. <laughs>
Ben bunu mesela bu 14'lünün içerisindeki en zor soru olarak kabul ediyordum. Açıkça söyleyeyim.
Dokuzlardan ikincisi değil mi bu?
9'lardan ikincisi.
Tamam.
Bu bittikten sonra 2 tane 10 harfli cevap kalacak. Halen 5 harf alabilecek durumdasınız.
Tamam.
5'ini birden alırsanız 16 saniye arttıracaksınız.
Tamam.
Elde 58 saniye var.
Tek kelime, iki kelime, iki kelime.
2.
Tamam.
İki kelime konuşmuştuk zaten. Muhtemelen bildiğiniz, aşina olduğunuz bir tabir. Umut ediyorum ki çabucak aklınıza gelir. İleride doğacak ihtiyaç ve zararları karşılamak için kardan ayrılan para.
Bir şey payı mı? Değil. Amortisman da değil.
Para.
Para.
Paranın altını çizdim. Hani hisse pay falan yok oralarda.
Şey. Harf alayım bir tane.
Aldık bir tane.
Yedek akçe.
Neydi o?
Yedek akçe.
Bravo! 7300 oldu kasa. Tamam. Daha fazla harf aldırır mı acaba diye korkuyordum. Artık hiç korkum kalmadı.
Dört tane alayım.
4 tane alabilecek durumdasınız ki almazsınız üstadım.
Tamam. Almayayım. Almayayım. Tamam.
Almazsınız. 10 harfli cevapların ilki çok kolay. İki kelimeden oluşuyor. Şöyle soruluyor. Yanağı işte o kadar.
Makas almak.
Orta parmak ile işaret parmağı arasına alıp sıkıştırmak. Ondan daha kolay mı? Aynı ayarda diyebileceğim bir soru. Bu seferki tek kelimedir. Bir 30 saniyede arttıracağız gibi. Hadi bakalım. Yürürken ayağı bir yere çarpıp sendelemek.
Takılmak, topallamak.
10 harfli, 10 harfli sakin. Bulursunuz.
Şey. Takılmak, topalla değil.
Ayağı böyle bir yere çarpıp hayır, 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 hayır.
Sendelemek yazıyor zaten. Harf alayım.
Harf alalım, harf alalım.
Bir tane daha alayım.
Bir tane daha aldık. 10 saniyemiz var, sakin.
Tamam.
Ö harfi.
Tökezlemek.
Tökezlemek.
100.
9100 puan artı 7 saniye.
Hadi bakalım.
Sonda alınan iki tane harf de Ecehan Hanım'a armağan olsun. <laughs> Bir kocaman alkış lütfen. Çok güzel yarıştılar. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Sahibine teslim edelim. Sahibine teslim edelim.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzel bir grubun, muhteşem bir grubun temsilcisi olacaksınız hafta finalinde.
Çok.
Nereden çıktı hafta finali yahu? Tur finalinde. Yeni bir hatıraya da imza atacağız sizinle birlikte. Muhtemelen takip edeceklerdir. Değil mi efendim? Değil mi?
Kesinlikle.
Ümit ediyoruz ki sizi gururlandıracak. Hadi bir kocaman alkış daha efendim. Kabul buyurursanız bu haftanın hatırası olsun diye birer kitapta biz sizlere armağan etmek istiyoruz. Ve bunu bir son değil, bir başlangıç olarak kabul ediyoruz. Öyle değil mi? Evet. Evet. Çok çok teşekkür ederim efendim. Hadi birlikte kapatalım. Buralardayız. Gönderin, gönderin. <laughs> Severiz biz abi. Efendim buralardayız. Çok güzel insanlarla keyifli vakitler geçiriyoruz. Ümit ederim ki layık olduğu şekliyle ekranınıza yansıyordur. Katılmak istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. O gün gelinceye kadar da kendinize iyi bakın. Bizi de öksüz bırakmayın. Hoşça kalın.